Arkadaşlar merhaba. Arkadaşlar merhaba. Bugün de metotlara geçiş yapacağım. Şimdi Control Application'dan yapalım. Daha sonra Class Library birlikte bağlayacağız. Şu bizim bir kodumuzu, yani yazdığımız kod kısmı şu an gördüğünüz yer bir başkası tarafından görülmesini sağlıyor. Yani kodumuzu paylaşmak için şunu yapacağız. Bunu da metotlar içinde kullanacağım. Şimdi ilk başta hafif metotlara giriş yapalım. 16 oluyor sanırım. Metot giriş diyelim. Şöyle küçük küçük şeyler yapalım. Şöyle bir büyütelim biraz. Şimdi arkadaşlar, static void main metodu her zaman çok önemlidir. Bütün kod blokları main metodunda çalışır. Bunu unutmayın. Şimdi ben burada şöyle yapayım. Static int ilk metot diyeyim. Şöyle. Şunu silelim. Şu. Bakın hemen gidin zaten burada tanımladığımız neyse şurada isteyecektir. Şunun üstüne gidelim bakalım gösterecek mi? Göstermiyor bunu. A int B. Şunu da şu şekilde tanımlıyorsunuz. Mesela kaç tane gitti? Int C falan filan. Böyle devam ediyor. Şimdi şöyle olmuyor. Yani bazı arkadaşlarımız böyle yapıyor. A virgül B virgül C falan filan gidiyor. Öyle değil. Böyle tanımlayacaksınız arkadaşlar. Int B. Süslü parantezler aşağı iniyor. Şurada ise tanımladığımız metodun içinde ise şunu kırmızı yaptım. Int int, tamam, bir şey yok. Metot ilk metot. Neyse şimdi değişiyor. Şimdi burada bu metodun içinde ya return ya da value değer. İkisinden daha çok kullanıyoruz. Return diyorum. Şimdi bu iki sayı toplasın. Küçük bir şey yapalım. A artı B. Şöyle. Hatanın gitmesi lazım.
Neyse. Şöyle şunu kapatalım. Şimdi buraya geliyorum. Şurada değerleri atacağım. Şuradaki değerler şu an atayacağım. Int sonuç olsun mesela burası. Şunu yapsın. Ne ilk metot şu. Bakın şurada bir değer isteyecek. Hemen üstüne gidin. Mouse'u bırakın buraya. Hemen isteyecektir zaten. Az önce gösterdi. Bakın int a int b değerler istiyor. 3 virgül 5 olsun bakalım. Hatta 15 olsun. Şu. O ilk metodun gitmesi lazım değil mi? Şey. Hatta gitti. Çünkü değerleri istiyordu. Değerleri yoksa console write'dan sonuç şöyle bir şey yapsın. Şöyle. Sonuç. Şöyle. Derliyorum. Console write'dan 18 15 ile 8 3'ü topladı. Şimdi arkadaşlar şurada şunu yaptı. Şuradaki verdiğim değerleri gitti. Şuna verdi. Geldi yazdırdı. Şimdi şöyle de yapabilirsiniz. Mesela ilk metodu burada kullandım ya. Şu 18 diye. Hadi bunu 20 yapalım. Şurada bir parantez açıyorum. Artı dedim. 2 diyorum. Şurada parantezi kapatıyorum. Ve ilk metot tekrar diye çağırıyorum. İstediğim kadar böyle yapabilirim. Şunun altını çizmemesi lazım değil mi? Pardon, virgül olacak. Çünkü int a int b. Şöyle bir derliyorum. 20. Şurada. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Şurada şunu tekrar yapabilirsiniz. Şurada parantez açalım. Bakalım deneyelim. Olacak mı? Şurada ilk metot diyelim. Şurada virgül diyelim. Bir parantez hatası mı oldu? Şu, şunun, şu da şunun. Nerede bir hata? Anlıyormuş demek ki.
Şöyle. Aslında belki noktalarda veya virgüllerde bir hata vardır ama ne abi? Şu silelim. 20. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Bir de bir string tipinden yapalım. Çünkü burada int'i kullandık. Şimdi string tipinde yapalım. Şöyle şunu siliyorum. Pasif hale getirelim. Şöyle küçültelim. Şöyle. Şimdi şunu da yapalım. Şuraya geliyorum. Static void yaz olsun. String tipinde olsun. Bakın burada objeyi kullanacağım. Obje. Obje bütün nesneleri alıyor ve i değerini atıyor. Şurada bana şunu yazsın. Console write i nokta to string. Şu. Şimdi şurada main metodunda şunu yapsın. Yaz olsun. Bakın obje dediğim için bütün değerleri alabilir. Ben bilerek bunu yazıyorum. Yaz dedim, 10 dedim. 10 çünkü bir şey int tipinde. Hadi şimdi bir string tipinde yapalım. Şöyle. Tekin Yorgun olsun. Şu. Şimdi yaz da hadi float değerinde de bir şey olsun. 11.30 float. Böyle. Çalıştıralım. 10 Tekin Yorgun 11.3. Burada bunu göstermemin sebebi obje. Şu. Bütün nesneleri alıyor. Int, double, float, char, string. Aklınıza ne geliyorsa. Şimdi şöyle bir değer girelim. Böyle bir şey yapalım hatta. Adam sayı şey girsin. Sayıları girsin. En büyüğünü alalım. Şöyle. Şunu da pasif hale getirelim. Çünkü yazanınız vardır. Muhakkak büyük ihtimalle olacaktır. Static int olsun. Max diyelim ya. En büyük demeyelim de şöyle bir şey diyelim. Şu. Şurada da int a dedim. Yani üstteki ile bakın en üstteki şu. Şu. Biri kullanıyorum yani. Şu.
Şu an aynısını yazıyorum. Int b olsun. Şimdi return geldiği zaman şuraya şunu yazsın bana. Bir şart olsun. Diyeyim ki if olsun, a b'den büyükse şuraya bana de ki return a yazsın. Olmadı, else desin. Return b. Şu. Hangisi büyükse onu yazacağım. Şimdi void bitti. Şimdi main metoduna geliyorum. Şurada int, hatta şöyle oyarsın. İlk sayı giriniz. Şöyle bir şey yapsın. Şöyle console şurada ikinci sayı girsin. İkinci sayı gir. Şöyle bir şey yapsın. Şuradan int sayı 1 olsun, eşittir convert kullanıcı tarafından girsin. Bu int olsun. Şöyle. Şimdi şunu bir alalım. Şöyle. Şunu da 2 yapalım. İki sayı girdi. Şimdi int en büyük diyelim. Şöyle. Şimdi bizim metodumuzun adı neydi? Max'tı sanırım. Evet. Şimdi şuraya geldik. Max. Şimdi geldi zaten. Bakın. Bakın şuradaki main metodu, bakın şurada main. Main var şurada. Şurada da max var. Şuradaki işaretlere bakın. Aynısı. Onlar metod oluyor. Şu max. Şöyle. Neye atsın? Sayı 1'i virgül sayı 2'ye at. Bakın A ve B dedi. Bakın. Int program nokta max, int A, int B. Biri A'ya, biri B'ye at. Şimdi bunu yazdıralım. En büyük değer Şöyle artı max plus. Max değil de en büyük. Şu. Şöyle console write şu. Bu sayı 5 olsun, 4 olsun, 5 daha büyük. Şimdi şey yapalım. X sayı küçük olsun bakalım. 1 olsun. 9 olsun. 9. En büyük 9. Bu. Şimdi ben bunları hızlıca geçiyorum. Çünkü çok önemli bir şey göstereceğim size. Şurada şunu göstereceğim. Class Library. O güzel bir şey, önemli bir şey. Şimdi şunu bir komple silelim. Hatta son şeyi de öğreteyim. Dizi. Metotlarda böyle dizi de var. Onu da bir göstereyim. Şunu pasif hale getirelim. Şunu şöyle bir getirelim. Şunu iki defa. Şöyle. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Şunu da şu hale getirelim. Şimdi şuraya static void dizi olsun. Şöyle. Ben niye bunu alıştım? Int dizi dedim. Şuraya geldim. Hani dizide ya for'du ya da for each'ti. Şu. Dilerseniz ikisinden de yaparız. Şimdi şunu bir kaldıralım. For each'te de yaparız. Şimdi sıfırdan başlayacak. Nereye kadar? Dizinin sonuna kadar. Şöyle bir şunu silelim. Dizi nokta length. Şu. Ne yazsın? Dizi yaz. Dizi değerlerini yaz. Şu. Şimdi main metoduna geldim. Şurada int şu dizi değerlerini atıyorum. Hatta şöyle yaparım. Dizi bu. Böyle değil. 1, 2, 3. Evet. Sonra dizi neydi bizim isim? Dizi. Şurada dizi parantez aç kapat. Neyi? Dizi bu. TV bu gibi bir şey oldu. Şöyle. Tabii ki şu eşit olacak.
Şimdi şöyle bir yukarı gidelim. Evet, bakalım. Şunu şöyle bir alalım. 1, 2, 3. Şöyle de bir şey yapabiliriz. Bu. Şimdi for each'te yapalım. Şöyle. Şu tipini int. Şu item olsun. Şu ne? Dizi. Console write'den item. Şunu kapatıyorum tabii. Hatta bir böyle çalıştıralım bakalım ne olacak. 1, 2, 3. Bak şuradaki biri şuraya yaz. Şuradaki biri şuraya yaz. Ama güzel bir şey oldu ha. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şunu yazmasaydık. Neyse, aslında şunu da şöyle yapabiliriz. Şunu 2'de başlatabiliriz. Item 1 falan filan. Böyle bir değer atabiliriz. Şundan şöyle yaparsak o ana aşağı yazar. Hatta şöyle. Buradan şunu tekrar yazmak. Şunu şuraya yazmak lazım. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Böyle. Şimdi bahsettiğim konuya geçeceğim. Şunu kapatacağım. Sıfırdan başlayacağım. Aynen böyle class'lar açacağım ama. Class'lar daha güzel oluyor. Daha sonra hani bir iki tane şey yaparım. Uzun örnekler olacak. Çok uzun olacak tabii. Hani 2-3 örnek diyorum da baya bir video tutar yani. Ondan sonra Windows Form'a geçeriz. Şunu. Bu dersimiz de bu kadar arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.